Merhaba değerli izleyiciler. Bugün 18 Aralık 2025 Perşembe, artık hem haftanın hem de senenin sonuna yaklaşıyoruz. Dolayısıyla altınla ilgili bir değerlendirme yapmak gerekiyor senelik bazda. Bu çerçevede de bu videonun başlığını altın yatırım için araç mı amaç mı şeklinde bir soruyla size hitap etmek istiyorum. Ayrıca sene başından beri altın ne kazandırdı, bundan sonra nasıl bir kazanım elde edilebilir? Altın yatırımı yapanlar ihya oldu, yatırım yapmayanlar bundan pişman oldu. Bir de bunu da değerlendirmek gerekiyor. Altının yükselişinde temel faktör nedir? Bunları da bir değerlendirelim istiyorum yeni seneye girerken. Dolayısıyla önümdeki bizim her gün çıkardığımız yine Gold Para isimli günlük bültenimizden sizlere bir değerlendirme yapmak istiyorum. Elimde 1 Ocak 2025, hatta 2 Ocak 2025 tarihli bülten var. Ve buradan bakıyorum, altın bu tarihte 2612 dolarla güne başlamış veyahut da seneye başlamış. Ve bugüne baktığımız zaman altının onsunda ki 4380 dolar onsla tüm zamanların en yüksek seviyesine kadar da ulaşmıştı. Şu anda da o seviyeye oldukça yakın. Bugün 4335 dolarda, dün 4343 dolarlar seviyesinde olmuştu. 2-3 gün önce de 4350 dolarlara kadar gitmişti. Dolayısıyla tarihi zirvesine yakın bir seviyeden bu seneyi tamamlayacağız gibi görünüyor. Belki de onun da üzerinde yeni bir zirveyle 4400-4500 doların seviyelerinde kapanabilir gibi görünüyor. Dolayısıyla şöyle baktığım zaman aşağı yukarı 1800 dolarlık bir onsunda yükselişle seneyi tamamlamışız. Bunun tabii TL bazındaki değerine baktığımız zaman her ne kadar Merkez Bankası kontrollü dalgalı kur ve senenin ikinci yarısında da kontrollü kur uygulaması yapmış olmasına rağmen TL bazında da baktığımız zaman geçen işte yıl başında, daha doğrusu bu yılın başında altın 3016 liradan işlem görmüş. Ama bugüne baktığımızda 6000 liranın üzerinde ki 6270 dolar ons seviyeleriyle Tüm zamanların en yüksek seviyesine TL bazında da ulaşmıştı. Şimdilerde baktığımız zaman yine 6000 doların üzerinde, 6000-6020 dolarlar seviyesinde. Burada da işte 3-5 gün kalmış olan piyasaların kapanışı sürecinde muhtemelen yine 6150-6250 TL seviyelerinden kapatacak gibi görünüyor. Buradaki farkın da %100'ün üzerinde olduğunu da görüyoruz. Şimdi neden altın alıyoruz? Altını kazanmak için mi alıyoruz? Yoksa herhangi bir hedefe ulaşmak için veya bir amaca ulaşmak için mi alıyoruz? Bunu değerlendirmek istiyorum. Tabii altının neden yükseldiğini sene boyunca değişik şekillerde size anlatmaya çalıştım. Temelde özellikle Amerikan Başkanı Trump'ın göreve gelmesi ki 20 Ocak'ta göreve geldi biliyorsunuz. O tarihten itibaren dünyada bir değişim dönüşüm sürecinin başlangıcı oldu ve bunu da tabii özellikle oluşan tedirginlikler ve ileriye dönük beklentilerin olumsuzluğu altını ön plana çıkardı. Bunu bu şekilde anlatalım. İçeride de özellikle senenin ilk çeyreğinde siyasetin ekonominin önüne geçmesi bir tedirginlik yarattı. Bölgemizde bir süreden beri özellikle Suriye özelinde yaşanan tedirginlikler, gerginlikler, stratejik bir tabii ki jeopolitik, jeostratejik ortam oluşturduğu, aynı zamanda yaklaşık 3-4 seneden beri süren Ukrayna-Rusya savaşı da hep gündemde olmaya devam etti. Yeni cepheler açılmaya devam ediyor. Dolayısıyla bir taraftan da para birimlerine olan güvenin zayıf bir seviyeye doğru ilerliyor olmasından dolayı acaba uluslararası yeni bir para birimi arayışı mıdır bu? Yeni bir para birimi oluşacak mı dünyada? Ve o nedenle de bir taraftan da Amerika doların zayıf olmasını bilhassa Trump istiyor ve Eylül ayı itibariyle yeni bir faiz indirim döngüsüne de girilmiş durumda. Bütün bunları üst üste koyduğumuzda altın işte sene başındaki 2612-13 dolarlardan bugün 3400, 4340, 4350 dolarlar seviyesine gelmiş durumda. Muhtemelen de dediğim gibi biraz daha yüksekten de kapatabiliriz gibi görünüyor. Hala değişiklikler yok. Bu hafta itibariyle yine merkez bankalarının faiz indirimleri ne konuştuk ve özellikle de Amerikan Merkez Bankası'nın faiz indirimi sonrasında hafta başında gecikmeli olarak açıklanan tarım dışı istihdam ve işsizlik verileri de faiz indirimlerini destekleyecek bir seviyede geldi. Ve dolayısıyla önümüzdeki dönemde de muhtemelen kimilerine göre 1, kimilerine göre de 3 olmak üzere faiz indirimleriyle 2026'da böyle bir sürece giriliyor gibi görünüyor. Ve bu da tabii para arzının artması anlamına geliyor. Bir taraftan da enflasyon beklentisi de oluşturuyor ve para birimine olan güvenin de zayıf olması altını yine ön plana çıkarıyor. Bu çerçevede tabii ki altın, içeride altın alanlar dediğim gibi bir taraftan siyasetin ekonominin önüne geçmesinden kaynaklanan bir tercih olarak altını tercih ettiği gibi dünyada da altının yükselişi de dikkat çekici bir şekilde olmasından dolayı her vagona binen yeni tabiri caizse yatırımcılar oldu veyahut da altın alıcıları oldu ve olmaya da devam ediyor. Peki Türkiye'de altın bir kazanç aracı olarak mı değerlendiriliyor yoksa bir amaç olarak mı değerlendiriliyor? Bana göre bir amaç olarak değerlendiriliyor. Çünkü fiziki olarak altın alanlar özellikle altın alayım, hem paramın değerini korumuş olurum hem de yarın bir yatırım yapacağım zaman hazır elimde bir kaynak olmuş olur. Bu kaynağı yeni yapacağım yatırımda da kullanırım. Onun için ben altını bir amaç olarak alıyorum. Daha doğrusu bir araç olarak alıyorum. Yanlış söyledim. Dolayısıyla bu aracı da amacıma ulaşmak için kullanacağım şeklinde bir düşünce olduğunu düşünüyorum. Bunu bilmeyerek de yapılmış olabilir ama bir yatırım aracı olarak bakmak gerekiyor amaca ulaşmak için. İşte ev alırken, araba alırken, efendim evlenirken veya ev kurarken çocuklarımızın bu birikimle faydalanıp bunu yapmaya çalışıyoruz ve uzun süreden beri de hep böyle bir araç olarak kullanıldı altın. Bundan sonra da kullanılacak. Tabii altın uluslararası piyasalarda ön plana çıkınca biz de eski alışkanlıklarımızı sürdürerek altına yönelmek durumunda kaldık ve böyle yapanlar bir senelik süreçte %100 para kazanmış durumdalar. Türkiye İstatistik Kurumu'nun her ne kadar düşük olarak açıkladığı enflasyon verilerine rağmen %80, %70 bir getiri sağladı Türk lirası cinsinden altın yatırım yapanlar. Ama yine halkın, reel sektörün enflasyon rakamları biraz daha yukarıda olduğu için öyle baktığımız zaman da reel sektöre göre de %60 oranında bir getiri sağladı. Vatandaşın enflasyonuna baktığımız zaman işte o da %50'lerin üzerinde, o zaman da %45 bir getiri sağladı. Dolayısıyla 2025 altın yatırımcısı için bir altın yıl oldu denebilir. Bundan sonra da bu alışkanlık yine devam edecek gibi görünüyor. Tabii diğer yatırım araçlarındaki zayıf seyir, özellikle borsadaki zayıf seyir, bir taraftan da darphanenin çıkardığı altın sertifikasının borsada işlem görmesi nedeniyle finansal okuryazarlığı yüksek olanlar da borsada yine kalmak kaydıyla sertifikaya döndüler ve son günlerde sertifikanın değeri de fiziki altın fiyatının çok üzerinde olmaya başladı. Şimdilerde 2600 lira gramında daha yüksek olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla orada da böyle bir performans yakalanmış durumda. Tabii bunların bu şekilde yatırım yapanların sayısı veya miktarı fiziki yapanlardan daha düşük. Ama yine orada da bir getiri sağlayanlar oldu. En azından geçiş olarak kullanılan bir altın sertifikası işlem görmeye de yine devam ediyor. Dolayısıyla altın 2025 için oldukça kazançlı bir yatırım aracı oldu. Bu arada tabii diğer yatırım araçlarına baktığımız zaman kur korumalı mevduat nedeniyle dövizde çok fazla bir getiri sağlanmadı. Daha doğrusu Merkez Bankası'nın kontrollü kur uygulaması nedeniyle sağlanmadı. Kur korumalı mevduatın da sona ermesi kararı sonrasında da oradan çıkan paranın da iyi bir getiri sağlayan bir paraydı o tabii ki. Burada yatırımlara gittiği gibi aynı zamanda altına da doğru yöneldiğini de ayrıca gördük ve Merkez Bankası'nın da yine yılın sonuna doğru faiz indirimlerine başlamasıyla birlikte ve bunu 2026'da da devam edeceği beklentisiyle faizlerde bir geri çekilme beklentisi yanında enflasyonda da henüz daha tam olarak düşme trendinde olmadığı inancıyla da yine altın alımları 2026'da da muhtemelen devam edecek gibi görünüyor. Dış piyasalardaki desteğiyle beraber bizde de bu fiyatların daha üzerinde bir fiyat oluşumu söz konusu olabilir ama belki 2025'teki kadar kazandırmayabilir. Bunu da ayrıca dikkate almak gerekir. Dolayısıyla altının Bu seneki performansı hakikaten yatırımcısını ihya etti diyebiliriz. Kısa süreli bir değerlendirme yapmak gerekirse ayın 25'inde Christmas tatili başlayacağı için o güne kadar artık pozisyonlar kapatılmaya başlanacak altında. Bu arada bugün Avrupa Merkez Bankası'nın ve İngiltere Merkez Bankası'nın faiz toplantıları var. Bu faiz toplantılarında Avrupa Merkez Bankası'nın bir faiz indiriminden söz etmek pek mümkün değil. Böyle bir beklenti yok çünkü faiz indirimlerinin sonuna geldiğini yine Başkan Christine Lagarde daha önce de açıklamıştı. Ama İngiltere Merkez Bankası'ndan yine 25 baz puanlık bir faiz indirimi var ki bu altını destekleyecek bir gelişme. Diğer taraftan yarın Japonya Merkez Bankası ise bir faiz indirimden ziyade faiz artırımına yönelen bir durum söz konusu. Ama onun altın üzerinde çok fazla bir etkisi olacağı kanaatinde de değilim. Hafta sonu yaklaşırken özellikle jeopolitik gerginlikler itibariyle biraz daha risk almayan hem fonların hem yatırımcıların altın satışı yerine altın alımlarını yaparak hafta sonunu bu şekilde kendini korumaya çalışan bir düşünceyle altın hafta sonuna doğru yükselmiş oluyor. Yine öyle olacak gibi de görünüyor. Senelik veya ay sonu pozisyon kapatma işlemleri de altına alım getirebilir. Bu noktada altının muhtemelen 4350 dolar üzerinde kaldığı sürece ons bazında 4380-85 direncinin aşılmasıyla beraber 4400 dolarlar seviyesinden seneyi tamamlayabiliriz diye düşünüyorum. Tabii ki Eylül ayına kadar yaptığımız, daha doğrusu Ağustos sonuna kadar yaptığımız yorumlarda hiç böyle bir rakam telaffuz etmemiz mümkün değildi. Ama Eylül ayında yaşanan ve Amerikan Merkez Bankası'nın 9 ay sonra bir faiz indirim döngüsüne girmesiyle beraber altının böyle çok hızlı bir trende girdiğini de ayrıca gördük. Tabii önümüzdeki yıl neleri fiyatlayacağız, hangi gelişmeleri fiyatlayacağız? Evet, bir para arayışı, uluslararası nitelikte bir para arayışı var. Bunun yeri, bu para bulunana kadar bunun yerine altın ikame edileceği için altın fiyatlarının yükselmesi beklentisi hala gündemde olmaya devam ediyor. Ama o süreçteki yaşanacak ekonomik veriler, siyasi gelişmeler, yine jeopolitik gelişmelerde yeni cepheler açılacak mı? Bunun tabii dünya üzerindeki yankıları ne olabilir? Özellikle Rusya'nın Uygulanan bu ekonomik ambargo Avrupa'yı biraz tedirgin ediyor. Saldırılar olabilir Rusya'dan Avrupa'ya diye böyle hazırlıklar da var. Bunlar tabii bir gerginlik, bir tedirginlik ve bir belirsizlik oluşturacağı için altın gündemde olmaya da hala devam edecek diye düşünüyorum. Bunu 2026'nın ilk haftaları itibariyle tekrar değerlendireceğim. Dolayısıyla altının bir yatırım aracından ziyade amaca ulaşmak için düşünülen bir yatırım diye düşünmek çok da yanlış olmayacak. Bunu da sizinle paylaşmış olayım. Bu arada borsada bir miktar toparlanma var ama çok sınırlı bir toparlanma var. Dolayısıyla yatırımcı bu nedenle de borsada çok memnun bir yıl geçirmedi karlılık açısından. Şirketlerin de durumu belli. Bazıları enflasyon muhasebesi nedeniyle zarar yazarken bazıları kar yazdı. Dolayısıyla borsada da yabancı yatırımcının <clears throat> olmaması nedeniyle böyle kendi halinde bir seyir izledi. Diğer taraftan faizde olanlar da faizler düşerken mevduat faizlerin aynı oranda düşmemesi nedeniyle orada da getiri sağlayanlar ve yine değişik enstrümanlarda parasını değerlendiren finansal okuryazarlığı yüksek yatırımcılar da bu sene epeyce bir bu getiri arayışında yorulduklarını da söyleyebilirim. Dolayısıyla haftayı yine yükselişle kapatacağımız bir altın fiyatı olacak diye düşünüyorum. Ve bu noktada pozisyonlarınızı korumanızı tavsiye ediyorum. Aynı zamanda ihtiyacınız kadar olan altını satılmasının daha doğru olduğunu düşünüyorum. Ya çok yükseldi, buralardan satayım, düşünce alayım demek şu anda böyle bir ortam görünmüyor. O bakımdan bu riske girmeye bence gerek yok. Hatta yatırımlarınız, getirilerinizde bir artış veyahut da yeni bir tasarruf imkanınız varsa da yine bu noktada bir miktar altın almakta fayda var diye düşünüyorum. Tabii gümüşü de soruyorsunuz. Gümüş son dönemde çok hızlı bir yükseliş trendine girdi. Dolayısıyla bu hızlı yükseliş trendinin gerekçelerinde işte güneş panellerinde, güneş enerjisi ile ilgili panellerde kullanıldığı, aynı zamanda elektrikli araçlarda kullanıldığını sıkça dile getirdik. Ama burada da bir spekülatif hareket olduğunu da ayrıca görüyoruz. O noktada bir doyuma ulaşmış gibi Görüntü var. Buralardan bir düzeltme hareketi yapabilir. Ama önümüzdeki dönemde de yine altınla beraber gümüşte de sınırlı da olsa yükselişler devam edebilir. O bakımdan bu seviyelerden alım yapmak yerine bekleyip fiyatların biraz da aşağı geldiğini gördüğünüzde oralardan yatırım yapmak veya trade amaçlı alım satım yapmak daha doğru olur diye düşünüyorum. Gümüşle ilgili beklentilerim de bu. 66 doların üzerinde kaldığı sürece kademeli olarak 68, 70, 72 dolarlar seviyesi görülebileceği gibi 66 doların üzerinde kalamazsa da çok yakın zamanda 64 dolar ons, 62 dolar ons ve 60 dolar ons seviyelerine kadar da bir geri çekilme söz konusu olabilir. Buna da dikkate almanızı tavsiye ederim. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı günler diliyorum. İyi bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Yine hafta başındaki pazartesi günkü videoda birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.